Bedeviyet devri Bedeviler huzuru Risalet Penahi'ye geliyor. Ve bir gurre meselesinden ötürü, öldürülmüş bir çocukla alakalı bir şeyin ödenmesinden, fidyesinden ötürü, Aleyhisselatu vesselama karşı mürafa olanlara, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda hükmünü beyan ediyor. O bedevilerden bir tanesi şöyle diyor. Keyfe nedi ma şeribe ve ma ekel ve ma saha ve mestehel. Nasıl böyle fidyede, fidye-i necatta bulunacağız? Bu çocuk ne bir şey yedi ne de bir şey içti. Fakat ma şerib ve ma ekel ve ma saha ve mestehel derken seca yapıyor. Aleyhissalatu vesselam kaşlarını çattı ve şöyle buyurdu. Cahiliye secai yapıyor. Söz söylerken sanata riayet ediyor. Füzuli konuşuyor. Sen diyebileceğin şeyi secasız dem, kafiyesiz de beyan edebilirdin demek suretiyle cahiliyeden kalma bu cahiliye huyuna karşı reaksiyon gösteriyordum. Belki sözde nizam ve intizam bir yönüyle makbuldür. Fakat manayı bozmayacak şekilde olacaktır. Onun içindir ki nesir şiire nispeten İslam'da daha makbuldür. Ve şuarâ yettebi'umul gâvun derken ve nessârun yettebi'umul gâvun dememektedir Kur'an-ı Kerim. Şairler gavuna tabi olmaktadırlar. Heva ve heveslerinin esiridirler. Bir bakıma şiir ve edebiyat onlar için totemdir ve onlar onun kuludur. Ama nesir yazanlar için böyle dememektedir. Vaka şiirle de insan mukaddes idealine ve davasına hizmet edebilir. Fakat sanat ve ifadede debdebe esas olduğundan dolayı insan kendini kontrol edemeyecek, Rabbi ile münasebetini koruyamayacak ve baş aşağı gidecektir.